Merhaba arkadaşlar, Blackberry Gen nokta T R adına e, bu videoyu hazırladık size yine. E, şimdi daha öncesinde cihazımızı Sig Multiwipe ile nasıl tamamen sileceğimizi, Autoloader dosyasıyla nasıl yükleme yapacağımızı görmüştük. E, bu videomuzda da e, Sachesi isimli uygulamayla O T A e, yüklemesini nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Öncelikle O T A yükleme nedir? Bizim operatörümüz üzerinden gelen e, Wi-Fi ile yüklemeleri yaptığımız bir yazılım güncellemesi aslında. Ama bunu e, biz kendimiz de yapabiliyoruz Sachesi uygulaması ile. Bunun da avantajı bize şu olacak: cihazımızda çok fazla kurulu uygulama varsa bunları silmek, yedeklemek, yedekten tekrar geri yüklemek uzun bir iş alacak. E, ve herhangi bir veri kaybı söz konusu olabilir bu durumda. Bunları yaşamadan direkt cihazınıza e, yeni bir versiyonu, üst bir versiyonu bu uygulama sayesinde kurma şansımız var. Şimdi Sachesi'nin birkaç farklı versiyonu var arkadaşlar. iki sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç diye giden bir de R C isimli bir sürümü var. E, iki sıfır bir, iki ve üç sürümleri yazılım yüklemede bazı sorunlar çıkardığı için biz e, Sachesi'nin e, R C isimli versiyonunu tavsiye ediyoruz size. İnternet sitesinden bu versiyonu indirip zip dosyasından bir klasöre çıkararak kullanabiliyorsunuz. Biz daha önce indirip dosyaları açmıştık. E, dosyaların linkini de nereden indirebileceğinizi de videonun altındaki açıklama bölümünde ben size vereceğim. Şimdi Sachesi uygulamamızı buradan açalım ve çalıştıralım. Ekrana geliyor Sachesi programı. Şimdi burada sol üst tarafta Device isimli bölüm var. Bu sekmeye geldiğimde cihazım şu an bağlı değil. U S B kablosuyla cihazımı bilgisayara bağlıyorum. Ee, ve bu şekilde Sachesi cihazımı tanıyacak. Ekranda da bakın burada gördüğünüz başlıklar altında özelliklerini ekrana getirecek. Şimdi bazı özellikler ekrana geldi. Tamamlandı şu anda. Cihazın ismi, e, kullanılan BlackBerry I D'si, pin numarası, yazılım sürümü, cihazın hardware modeli. E, burada S T A yüz iki olarak görüyorsunuz benim cihazımı. E, kullandığımız bataryanın yüzde kaçının dolu olduğu, e, cihazımıza hangi şekilde bağlantı yaptığımız gözüküyor burada U S B olarak. Bir de cihazımızdaki boş alan gözüküyor. E, benim cihazım on altı gigabaytlık bir cihaz. E, şu anda on gigabaytı boş. E, burada yükleme işlemlerini nasıl yapacağız onu da göstereyim. Install kısmına bastığınızda şu an cihazınızda yüklü olan, e, uygulamaların sürümlerini bakın görüyorsunuz burada. Aşağıya doğru bu liste devam ediyor.
Yükleme için iki farklı seçeneğimiz olacak. Bir tanesi Install Folder yazan bölüm. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar bir klasör göstererek klasörün içindeki bütün hepsini yüklemesini sağlayabilirsiniz dosyaların. Mesela benim şu anda cihaz yazılımım yirmi sekiz on üç ama ben yirmi sekiz yetmiş altıya bir güncelleme sağlayacağım. Bu klasörü seçip klasörü aç dediğimde bu işlemleri başlatabilir konumda olacağım ben. İptal diyorum buna şimdilik. Bir de Install Files kısmı var. Ee, sadece belli bir dosya grubunu güncelleyebilirsiniz. Buraya da tıkladığımda şuradan tekrar göstereyim. yirmi sekiz yetmiş altının içerisine giriyorum. Bakın burada üç tane dosya var. Bunlardan ilki cihazımızın radyo dosyası. Bu bizim G S M operatörüyle olan bağlantımızı, Wi-Fi ya da Bluetooth bağlantısını sağlayan dosya. Boyut olarak da en küçük dosya budur. Sadece bu kısmını da güncellemek isteyebilirsiniz. Ama önerimiz hani birbiriyle e, bütünleşik olarak tümünü güncellemek. E, daha profesyonel kullanıcılar tek tek hangisini güncellemek istediğini de seçebilir. İkinci dosyamız üç yüz elli megabayt civarında bir dosya. Bu e, işletim sisteminin core dosyaları, ana çekirdek dosyalarını içeriyor. Ve son dosyamız da iki gigabayt boyutunda neredeyse. Bu da e, yüklemiş olduğumuz e, bu işletim sisteminin güncel uygulamalarını içeriyor içerisinde. Biz şu anda üç tane dosyayı kullanacağız. Gene iptal diyorum. Şurada bir bölüm daha göstereceğim. Only Install Newer e, Apps diye bir bölüm var. E, daha yeni versiyonlarını kurmasını istiyor uygulamaların. Bunun işaretli olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Install Files kısmına tekrar basıyorum. Yüklemek istediğim yirmi sekiz yetmiş altı yazılımına geldim. Buradaki üç tane dosyayı seçtim ve aç bölümüne basıyorum. Bakın şimdi ekranda yüklenen e, versiyonlarını gösteriyor bize. yirmi sekiz yetmiş altı ile ilgili radyo dosyası, O S dosyası ve e, bununla ilgili O S'a bağlı yeni yazılımların, yeni uygulamaların versiyonlarını yükleyecek. üç tane bar isimli dosyayı yükleyeceğini gösteriyor bize. Ekranda da yükleme işlemi burada başladı. Bakın firmware update yazıyor. yüzde ikide birinci dosyanın. Ee, ilk dosya biraz yüksek boyutluydu. Yüklemesi uzun sürecek. Burada cihazla ilgili herhangi bir bağlantıyı kesmemeye dikkat edin. Ee, U S B bağlantısı kesilirse, e, burada cihazınız zarar görebilir donanımsal olarak. Buna mutlaka dikkat edin. Sabit bir yerde dursun.
E, bu işlemi yaparken aynı zamanda cihazınızın ekranında da yazılım güncellemesi devam ediyor diye bir e, küçük ekran çıkacak. E, burada kurulumun yüzde kaçta olduğunu da aynı zamanda görebilir konumda olacaksınız. Zaten ekranınızda da belirtiyor. U S B bağlantısını kesmemenizi mutlaka söylüyor size. Cihazınızın bağlı olması gerektiğini söylüyor. Bu işlemden biraz uzun sürebilir arkadaşlar. E, bu yazılımları cihazınıza yükledikten sonra cihazınız kapanıp açılabilir. Burada beklemenizde fayda var. Bu ekran tamamen gittiğinde, zaten ekrandaki bu firmware update kısmı gittiğinde tamamen yüklenmiş olacak. Sonrasında cihaz bağlantınızı kesebilirsiniz. Cihazınız kendiliğinden açılacak. Ama ilk açılışlar sırasında, e, bazen beş ile on dakika arasında da yüklemeler sürebiliyor cihazınız üzerinde. Bu süreyi de bekleyerek geçirmeniz gerekiyor. Bu cihazınızın hızına göre de, e, beş on dakikanın üstünde de olabilir. Herhangi bir sorun olduğu anlamına gelmiyor bu. E, burada dediğim gibi cihazı kapatıp açmayın. Herhangi bir müdahalede bulunmayın. Bırakın cihaz tamamen yüklensin, açılsın. E, bazen otuz dakika, bazen kırk dakikaya kadar çıkan sürelere de, e, şahit olabiliyorsunuz. Dediğim gibi herhangi bir sorun demek değildir bu. Sadece cihazınız ilk kez bu dosyaları yüklediği için biraz bekletecektir size. Ee, videonun uzun sürmemesi için ben videoyu kısa bir süre durduracağım. Yazılımlar yüklendikten sonra, e, sonlarına doğru tekrar göstereceğim size. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci dosyanın yüklemesi tamamlandı. İkinci dosyaya geçti. üç yüz elli megabayt boyutunda olan dosyayı yüklüyor. En son olarak da radyo dosyasını elli megabaytlık dosyayı yükleyecek. Onu da bekliyoruz şu anda. Şimdi radyo dosyasının da güncelleme işlemi başladı arkadaşlar. En son bu üçüncü dosyayı yüklüyor. Bunu da bekliyoruz. yüzde yüze geldiğinde, tamamlandığında yükleme işlemi tamamlanmış olacak. Sonrasında cihazımız tekrar kendisi kapanıp açılıyor. Dediğim gibi, e, ilk açılışta açılma süresi biraz uzun sürebilir. E, bu beş on dakikayla belki de otuz kırk dakika arasında değişen bir zamana yayılabilir. E, sonrasında cihazımız tamamen güncellenmiş oluyor. E, şu anda Sachesi üstündeki yükleme kısmı bitti. E, cihazdaki kurulum işlemleri otomatik olarak başlayacak. E, bunun dışında Sachesi kullanarak yapabileceğiniz farklı işlemler de var. E, bunlardan bir tanesi mevcut, bakın burada, e, iki gigabayt boyutunda olan uygulamaların yer aldığı dosyayı isterseniz açabilirsiniz. E, içerisindeki bütün uygulamaları tek tek görüntüleyebilirsiniz. Benim burada açılmış olarak bir hali var.
E, bakın burada bütün uygulamalar tek tek gözüküyor. Adobe Reader, e, AppWord ya da dil dosyaları mevcut burada. Bluetooth özelliği, e, Box olarak kullandığımız yedekleme sistemi. Bunun gibi bütün uygulamaları tek tek açık hale getirebilirsiniz. Ve yine dediğim gibi Sachesi'yi kullanarak buradan sadece istediğiniz uygulamaların güncellenmesini de sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda e, Sachesi'yi kullanarak elinizde mevcuttaki dosyalarla Autoloader dosyası da oluşturabiliyorsunuz. Şurada <clears throat> bir üst klasörde gördüğümüz bu üç dosyayı kullanarak benim oluşturduğum mesela Autoloader dosyası var. Ee, burada kullandığım benim dosya e, şu ikisi radyo ve en üstteki uygulamaların olduğu dosyaydı Autoloader'ı oluştururken. Bunları da Sachesi kullanarak buradan tekrar kendiniz bir Autoloader dosyası haline getirebiliyorsunuz. Bunları da ilerleyen videolarda size tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.